Hanımlar, beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Çağdaş Bey.
Hoş bulduk, çok sağ olun.
Neler yapıyorsunuz?
İyilik, çocuk büyütüyoruz.
Ah!
İki tane çocuğum var, evet.
Allah bağışlasın.
Teşekkürler. 9 yaşındaki bir kızım var, Ela.
Kaç yaşlarında? Evet, evet.
Bir de 6 yaşında oğlum var. Onlar için katılıyorum. Onlara biraz anı olsun, birlikte izleyelim diye.
Gerçekten. Ay ne güzel. Ne, Ela ile kimdi?
Ege.
Ege.
Evet.
Ela ile Ege.
Evet.
Ay ne güzelmiş ya. Peki onlardan vakit kalıyor mu başka bir şey yapmaya?
Yani kalıyor aslında. Bir de şirketimiz var. Şirketi büyütmeye çalışıyoruz. <laughs> Danışmanlık tarafında bir şirketimiz var.
Harika. Ne üzerine şirket? Ne üzerine danışman?
Dijital danışmanlık.
Ha, çok güzel.
Evet, dijital tarafta.
Peki bu yazılımlarla ilgili mi yoksa dönüşümlerle ilgili mi?
Evet, yazılım, bilgisayar mühendisiyim. Hem yazılım tarafıyla alakalı hem de dijital tarafta pazarlamayla alakalı ve diğer konularla alakalı diye düşünebilirsiniz.
Hı. Harikulade. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Genel kültürle aram iyi olsa da kelimelerle çok iyi değil mesela. Hiç <laughs> bulmaca çözen bir insan değilim aslında.
Evet.
O yüzden ne olacağını ben de çok merak ediyorum.
Ay hadi hayırlısı. Yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim, evet.
Harikulade. Selam göndermek ister misiniz kimseye?
Çocuklarıma öncelikle selam gönderiyorum.
Tabii.
Eşime ve tüm aileme selam göndereyim. İsim saymayayım, sonra başımız derde girmesin.
Harika. Sayma, aynen onu unuttun, bunu unuttun <laughs> olmasın.
<laughs> Aynen öyle.
Tamam, biz de efendim Ela ve Ege'ye başta olmak üzere tüm hakkında konuşulan herkese <laughs> selam gönderiyoruz. Çağdaş Bey, 6800 puanı geçeceğiz. Olcay Hanım sizin kullanabileceğiniz onu geçmek için 30 tane harf bıraktı. Umarım ihtiyacınız olmaz. Gördüğünüz gibi cayır cayır giderken kadıncağız patladı göz yummakta.
Evet.
O yüzden sona süre ve harf bırakmanızı öneriyorum öncelikle. Ama halledilmeyecek bir durum değil.
Tamam.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar, beyler, ilk kelimemiz geliyor. Hareket etmeye uygun ve kullanışı rahat olan giysilere verilen genel isim. Nokta nokta kıyafet, nokta nokta giyim. Rahat.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. S. Çok basit düşünün. Bugün biraz nokta nokta giyindim ya. Çok önemli bir işim yoktu.
Sade.
Hayır. Klasik değil. Arabanız var mı?
Var. Spor.
Spor doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Hayvanlar aleminden geliyor. Aranız nasıl?
Fena değil.
Fena değil. Var mı evcil hayvanınız?
Yok.
Yok. Gelsin bakalım. Memeli, köpek dişleri iyi gelişmiş bir tür evcil hayvan. Pisik.
Kedi.
Kedi doğru cevap. Fransızca kökenli 5 harfli bir sözcük isteyeceğiz şimdi. Bakalım soruya. Öğretim programında yabancı bir dil öğretimine ağırlık veren okul. Basit düşünün.
Yabancı ağırlıklı. Harf alayım.
Aldık efendim. J.
Bir harf daha alayım.
Tamam alın.
Kolej.
Kolej doğru cevap. <laughs> Yine 5 harfli argodan geliyor artık. Gelsin bakayım bu neymiş böyle. Argo'da günü gününe sözü sözüne uymayan dengesiz kimseler için kullanılan kaba bir tabir.
Harf alayım.
Aldık efendim. D.
<laughs> Denyo diye isim var ama.
Deyin. Deyin.
Denyo.
Denyo doğru cevap. <laughs> Altı harflerle devam ediyoruz. Arapça ve Farsça kökenli efendim istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Dekoratif mumluk anlamına gelen bir kelime.
Şam'dan.
Şam'dan doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Bir sıfat soruyoruz. Bakalım. Görünüş, nitelik ve yapı bakımından çok sayıda ortak özellikleri bulunan anlamına gelen bir sözcük.
Harf alayım.
Tabii.
Benzer.
Benzer doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Türkçe ve Slavca kökenli bir sözcük. Gelsin bakayım. Mitolojide olağanüstü özellikleri olan kadın ilah. Mabude.
Mabude.
Oradan bilirsiniz diye tahmin ediyorum.
Harf alayım.
<laughs> Aldık bir tane. Kadın ilah. Basit düşünün efendim.
Tanrıça.
Tanrıça doğru cevap. Çağdaş Bey 3100 puanla geldik yarışmanın tam ortasına. İyi bir puandayız. Şimdiye kadar 6 harf kullanmanız gerekti. Umarım bundan sonra da en fazla o kadar kullanırsınız. 2 dakika 15 saniyede süremiz var. Sürede de rahat gibiyiz. Sadece tekrar ediyorum, sona fazla harf ve süre bırakmanızı öneriyorum becerebilirsek. Efendim devam ediyoruz 7 harflilerle. Fransızca kökenli bir sözcük yine gastronomiden geliyor. Canım editör. Acı acına. Gelsin bakayım. Kökeni İsviçre'ye dayanan ülkemizde Kars iliyle özdeşleşmiş olan delikli bir peynir çeşidi. Evet o.
Gravyer.
Gravyer doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Yapım eki almış, Arapça kökenliymiş efendim gelecek cevap. Bakalım. İç sıkıntısı veren anlamına gelen bir sıfat.
Daralmak.
Değil, sıfat. O fiil oldu. İç sıkıntısı veren yani harf aldık.
Harf alayım.
V.
Mak. Bir harf daha alayım.
Yok, mak falan yok.
Hı.
Aldık. Daha çok böyle ortamı tarif eden bir şey bu. İç aldık.
Harf alayım. Kasvetli.
Kasvetli doğru cevap. Efendim yine 8 harfli bir cevap isteyeceğiz. Arapça ve Türkçe kökenli bir bileşik kelimeymiş efendim. Birleşik kelimeymiş. 2 harfli mastarla bitiyormuş. Hadi bakalım.
Adını söyleme, sözünü söyleme anlamlarına gelen bir sözcük.
Telaffuz diyeceğim ama mastar yok.
Demeyin. Adını söyleme. Yani aslında biz direkt olarak söyleme olarak kullanıyoruz bu kelimeyi.
Hitap. Harf alayım.
Aldık efendim. T.
Anlatma.
Adını nokta nokta.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane daha. İ geldi.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Z geldi.
Zikretme.
Zikretme doğru cevap. 9 harflere geçtik. Fonetik benzerliği olan bir ikileme soruyoruz.
Hı.
Bakalım. Değersiz ve eski eşyalar için kullanılan bir ikileme.
Eski püskü.
Hayır, sakın. Harf alın.
Harf alayım.
Hayır. I.
Yırtık pırtık gibi. O da uzun.
Hayır ama yaklaştınız.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Pılı pırtı.
Buyurun.
Pılı pırtı.
Pılı pırtı doğru cevap. Pılı pırtı diye de bağırmak ne tuhafmış. Efendim 9 harflerdeyiz. İki kelime yine gastronomi terimi. Allah Allah, gelsin bakalım. Çorba, taze fasulye, tavuk sote ve türlü gibi ekmek banmaya uygun yiyeceklere verilen genel isim. <laughs> Gerçekten çok acıkmış.
Sulu yemek.
Sulu yemek doğru cevap. <laughs> Ekmek banmaya uygun diye mi sorduk? Gerçekten inanılmaz. Efendim 10 harflere geçtik. Birleşik bir kelime soruyoruz yine. Arapça kökenliymiş. Bakalım. Adından söz edilen, üzerinde konuşulan anlamına gelen Arapça kökenli bir kelime.
Harf alayım.
Aldık harf.
Bahsetme. Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Evet.
Üzerinde konuşulan.
Söz konusu.
Mevzu bahis.
Mevzu bahis doğru cevap. Son sorudayız Çağdaş Bey. İki kelime istediğimiz cevap. Mastarla bitiyor ve bu bir deyim. Gelsin bakalım. Gözden çıkarmak, kıymak, feda etmek anlamlarına gelen bir deyim.
Harf alayım.
Aldık.
Harf alayım.
Aldık. Ve durduk. Hadi bakalım. Niye durduk acaba?
Sıfır gördüm.
Peki.
Gözden çıkarmak.
Gözden çıkarmak.
Etmek.
Olmaya da bilir. Feda etmek var çünkü soruda.
Atmak.
Mesela.
Atmak. Ne atmak?
Gözden çıkar. Mesela sevdiğiniz bir insanı aklınızda mesela çok yer etmiş.
Büküp atmak.
Ne?
Büküp atmak.
Hayır. Büküp atmak diye bir şey yok.
Söküp atmak.
Söküp atmak doğru cevap.
Ah.
Ah.
Büküp <laughs> enteresan olurmuş.
Büküp atmak mı? <laughs> Evet. Önerelim TDK'ya, zaten neler döktürüyoruz biz buralarda. Çağdaş Bey çok tebrik ederim ama 7900 puan aldınız.
Çok teşekkür ederim.
Daha da iyi alırdınız bana sorarsanız ama harf konusunda biraz rahat davrandık diyebiliriz. Tebrik ediyorum. Olcay Hanım'ı geçtiniz. Biri 7900 puanı geçene kadar birincimiz siz olacaksınız.
Sağ olun.
Ayaklarınıza <laughs> sağlık. Hanımlar beyler, Çağdaş Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.